Bugünkü konumuz polimorfizm, yani çok şekillilik. Polimorfizm Yunanca bir kelime. Eski Yunanca'da poli çok, morf şekil demektir. Yani polimorfizm çok şekillilik anlamına geliyor kelime anlamı olarak. Yazılım tarafındaysa <clears throat> bir nesnenin farklı durumlarda farklı davranışlar sergileme yeteneğidir. Yani nesne zamanın farklı alanlarında kendi ya da alt tipinden nesneleri gösterebilir. Buradan ne demek istiyoruz? Mesela kod kısmında göstereceğim. Şöyle bir yazılım hiyerarşimiz var. Bir tane hayvan interface'imiz var. Burada belli başlı özellikler olacak. Ardından bu interface'i implement eden alt sınıflarımız olacak. Kral Kobra, Yunus ve Kral Kobra'nın alt sınıfı Hint Kral Kobrası ve Yunus'un alt sınıfı Çin Nehir Yavrusu. Şimdi istemcinin bildiği tek şey hayvan. Ama biz buna Çin Nehir Yunus'u da vereceğiz. Kral Kobra da vereceğiz. Yunus'u da vereceğiz. Bu istemci biz ona ne verirsek verelim. O sanıyor ki hayvan alalım. Ben sadece hayvan alıyorum. Ama biz ona herhangi bir nesne versek o bunun farkında değil. Yani istediğimiz bu sınıfın implement eden her şeyi buna verebiliriz. Polimorfizm bunu sağlıyor. Yani normalde ne yapması lazım? Kral Kobra sınıfını parametre olarak geçmemiz gerekirken bunun üst sınıfını parametre olarak verdiğimizde bu istemci bunun tüm alt sınıflarıyla çalışabilir hale gelecek. Daha güzel bir tanımla iki referansın birbiriyle haberleşip birbirinin gerçek tiplerini bilmemesi demektir. Yani ben buna Yunus yolluyorum istemciye. Yunus'un özelliklerini yazdırıyorum ama istemci sanıyor ki ben hayvanın özelliğini yazdırıyorum. Ya da Kral Kobra yolluyorum istemciye. O sanıyor ki ben hayvan üzerinde çalışıyorum. İstemcinin bildiği bir arayüz vardır. Sadece bu arayüzden hizmet alır. Ancak bu arayüzü implement eden sınıflar ana arayüzün yerine geçebilir. Ancak istemcinin bundan haberi bile olmaz. Şimdi OCP diye bir ilkemiz var. Bu Solid'deki O'ya denk geliyor. Polimorfizm bu OCP ile çok ilişkili. Bu yüzden önemli bir kavram. OCP prensibi Solid'deki O'ya karşılık gelmektedir. Yazılım sistemleri değişime kapalı, genişletilmeye açık olmalıdır. OCP sayesinde istemci sınıfında bir değişiklik yapmadan eklenen her hayvanı bu istemciden çağırabildik. Yani burada şunu demek istiyorum. İstemcide biz bir özellik yazdıralım. Hayvanın adını yazdıralım. <clears throat> Şimdi bu hayvanın adını yazdıracak sadece. Ama ben buraya Yunus'un adını da yazdırmak istiyorum. Sonra bir gün sonra mesela kedi ekledim. Kedinin adını da yazdırmak istiyorum. Köpeğin adını da yazdırmak istiyorum. Normalde kötü bir kodda bu nasıl olur? If işte tip köpekse köpeğin yazdır gibi. If yani tip kontrolü yapmamız gerekiyor. Burada ne yapacağız? Sadece hayvanı geçeceğiz ve istemcide hiçbir değişiklik yapmadan sadece bu sağ tarafa eklemelerimizi yapacağız. Yani genişletilmeye açık ama değişime kapalı olacak kodumuz. <clears throat> Kısaca demişiz. İstemci kodu bir arayüz veya soyut sınıfın üzerinden hizmet alır ve bu arayüzü uygulayan farklı sınıfların kullanılmasını sağlar. Yani alt sınıfların kullanılmasını sağlar. İstemci gerçek sınıfın türünden habersizdir ve yalnızca arayüz üzerinden işlem yapar. Bu şekilde kodun esnekliği ve genişletebilirliği artar. Çünkü yeni sınıflar eklemek ve mevcut sınıfları değiştirmek istemci kodunu etkilemeden mümkün olur. Bu az önce anlattığım şey. Yani ben buraya istediğim kadar hayvan ekleyebilirim ama istemcide hiçbir değişikliğim yok. Çünkü istemcinin bildiği tek şey bu interface. Kod yazımı sırasında istemci o hiyerarşinin arayüzünü belirleyen en üst tipe göre yazılmalıdır. Alt sınıflara özel kodlar yazılmamalıdır. Yani şu istemcide bu interface'e göre kod yazacağız. Şimdi kod kısmına geçelim. Öncelikle program CS'imi açıyorum. Burada iHayvan interface'im var. İşte hayvanın sınıfını yazdıran bir metot, türünü yazdıran bir metot, üreme yapar mı, soyu tükendi mi, zehirli mi? Yani bu özellikler interface'te. Örnek olarak Yunus sınıfını ele alalım. Şuraya koyayım. Mesela Yunus. Yunus'un soyu tükendi mi? Hayır. Peki sınıfı memeliler, türü Yunus, üreme yapar mı? Yapar. Zehirli mi? Zehirsiz. Yani buradan aldığı interface'teki metotları burada implement etti ve gerçekleştirmesini yaptı. Şurada virtual yapma sebebimiz ise Yunus'u alan alt sınıflarda mesela Çin Nehir Yunus'u gibi bunu override etmek, yani metodu değiştirmek. Şimdi Çin Nehir Yunus'unu açalım. Çin Nehir Yunus'u ben internetten baktım. Nesli tükenmiş bir hayvan. Şimdi Yunusların genel nesli tükenmedi. Bu yüzden burası false. Ama Çin Nehir Yunus'un tükendiği için buraya true yazdırıyoruz. Ve türü de override ediyoruz burada. Buraya da Çin Nehir Yunus'u yazıyoruz. Yani kendi adını yazıyor.
Şimdi kod kısmında bakacak olursak bir tane ben main metodunun içindeyim şu anda. Yunus nesnesi üretmişim ve Çin Nehir Yunus'u üretmişim. Şimdi istemci tarafına ben bir hayvan geçeceğim. İstemci tarafını inceleyelim. İstemci tarafında sadece yazdırma işlemi yapıyoruz. Parametreden bir hayvan alıyorum. Yani sadece ben interface'i alıyorum burada. Hayvanın türünü, soyu tükendi mi ve zehirli mi? Bunları yazdırıyorum. <clears throat> Şimdi program CS'ime geldim. Örnek olarak bu parametre olarak ay hayvan alıyor sadece. Ben Yunus yollayacağım. Bu polimorfizm sayesinde. Yunus'un türü ne? Yunus sınıfının bir nesnesi. Ancak istemci ne alıyor? İstemci sınıfı hayvan bekliyor. Ay hayvan interface'inden bir hayvan türü bekliyor. Biz polimorfizm sayesinde buraya Yunus da yollayabiliyoruz. Çin Nehir Yunus'u da yollayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hata vermiyor. Ya da Kral Kobra yollayabiliyoruz. Bunları polimorfizm sayesinde yapabiliyoruz. Şimdi mesela Kral Kobra'yı yollayalım. <clears throat> .NET Run diyorum. Şimdi bize özellikleri yazdırdı. Hayvanın türü Hint Kral Kobrası. Soyu tükendi mi? Tükenmedi. Hayvan zehirli mi? Çok çok zehirli. Şimdi istemci bu Kral Kobra'nın Kral Kobra sınıfında olduğunu bilmiyor. Ama biz bunu yollayabiliyoruz. Şimdi değiştirelim. Yunus'u yollayalım. Şuraya kaydedeyim. Yunus, false, soyu tükenmedi ve zehirsiz. Çin Nehir Yunus'unu yollayalım. Gördüğünüz gibi Çin Nehir Yunus'u true ve zehirsiz. Yani istemci tarafında biz hiçbir kontrol yapmıyoruz. İstemci kodunu açayım. Burada ben if gelen Yunus mu, if gelen şu mu, if gelen bu mu diye hiçbir kod yazmıyorum. Çok çeşitli bir yapı oluşturdum. Gelen parametreden bana ne geçilirse ben onun özelliklerini başarılı bir şekilde yazdırabiliyorum. Aslında interface'in özeti bu şekilde. Şimdi <clears throat> başka bir şey inceleyelim. Normalde Kral Kobra'yı siz nasıl tanımlarsınız? Kral Kobra sınıfından bir Kral Kobra nesnesi ve onun kurucu fonksiyonu şeklinde. Şimdi biz bu şey sayesinde, polimorfizm sayesinde şimdi Kral Kobra türünden bir Kral Kobra 3 oluşturdum. Ama bu bir Hint Kral Kobrası fonksiyonu, kurucu fonksiyonu çağırdım. Bu nasıl oldu?
Bir de olmayan bir şey yazalım. Bu nasıl oldu? Bir de bu nasıl olmadı diye bakalım. Burası da Yunus olsun. Şimdi bana burada hata veriyor. Cannot implicitly convert type Yunus to Kral Kobra. Yani Yunus'la Kral Kobra'nın da bir bağlantı kuramadım ben diyor. Bunlar ne anlama geliyor? Ama şurada yapabildik bakın. Şu kısımda neden yapabildik? Çünkü hiyerarşimizi açalım. Aslında her bir Hint Kral Kobrası bir Kral Kobra sınıfına ait. Yani bu bunun alt türü olduğu için başarılı bir şekilde yapabiliyor. Hatta bir üstteki interface'ini de şey yapabiliyor. Buradaki mantık şu şekilde. Her kral kobra bir hayvandır. Her Hint kral kobrası bir kral kobradır ve aynı zamanda bir hayvandır. İşte polimorfizm sayesinde istemci en üstteki tipi alıyor ama biz ona alttaki sınıfları da başarılı bir şekilde yollayabiliyoruz. Bu sayede Hint kral kobrasını da başarılı bir şekilde oluşturdum. Çünkü her bir Hint kral kobrası aslında bir kral kobradır. Şimdi Override'dan bahsettik ve virtual metotlardan. <clears throat> Mesela zehirli mi diye ezmişiz burayı. Şimdi bir negatif yönden bahsedeceğim. Bu nedir? Şuraya okumuştuk. Sonuç kısmına girelim. Polimorfizm programın bağımlılıklarını arayüz seviyesine çekerek değişikliğin daha kolay yapabilmesini sağlar. Nesnelere olan bağımlılıkları azaltır. Yani ben parametreden interface geçiyorum. Bu sayede direkt Yunus'a, direkt Kral Kobra'ya, direkt Çin Nehir Yunus'una bir bağımlılığım yok. Bağımlılığım sadece arayüze. Bu sayede hani low coupling'i bir yazılım ilkesi, bunu başarılı bir şekilde yapabiliyoruz. Düşük bağımlılığı uyguluyoruz. Bu sayede yapacağımız değişiklikler hani daha kolay oluyor. Her yerde kırılganlık yapmıyor. Var olan hiyerarşiye yapılacak değişiklikler istemci tarafını etkilemez. Çünkü istemci hiyerarşideki en üst arayüze bağlıdır. Yani şunu söylemek istemiş. İstemci en üst arayüze bağlı, parametreden bunu alıyor. Alt sınıflarına bağlı değil. Polimorfizmin olumsuz yanı alt tiplerin kendine ait özelliklerini kullanamamamızdır. İstemci parametre olarak aldığı referansın özelliklerini bilir. Alt sınıflarda olan bir özellik istemcinin bildiği referansta yoksa istemci onu çağıramaz. Şimdi bu olumsuz bir yanı. Burada ne demek istiyoruz? Şimdi istemci kısmına gelelim. Güzel. Hayvanda olan her özelliği ben başarılı bir şekilde çağırabiliyorum. Yani bunu çağırabiliyorum, bunu çağırabiliyorum, bunu çağırabiliyorum. Şu an hayvan interface'indeyim. Bunu çağırabiliyorum. Tamam, bunda sıkıntı yok. Ama Hint kral kobrasının bir özelliği var. Yani Hint kral kobrasına özgü bir metot. Bunu çağıramıyorum. Yani polimorfizmin kötü bir yanı bu. İki seviye altta istemci bu Hint kral kobrasının ona özgü metodunu çağıramıyor. Sadece hayvan interfeysinde belirli olan metotları çağırabiliyor. Bunu da bu polimorfizmin olumsuz yanları olarak söyleyebilirim. Tabi bunu da çözecek yöntemler var da onu da belki ilerleyen videolarda çekebilirim.